Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizleri sarı kızımızla, yaprağı güzelimle birlikte karşıladık. Bugünkü videomuzda sizlere çiçeklerimin son hallerini paylaşmak istedim. Ve bu şekilde çiçeklerimi coşturan kürlerden bahsetmek istiyorum. Barış kızımıza baktığımızda ne kadar güzel, sağlıklı büyüdüğünü görebiliyoruz. Yapraklarına bakar mısınız arkadaşlar? Rengi koyu yeşil ve sağlıklı. Yeni bir misafirimiz geldi bu şekilde. Çok güzel bir tomurcuğumuz. Emeğimin karşılığını alıyorum arkadaşlar. Yanlarından çıkan yavruları da çiçek açmaya hazırlaşıyor. Yakın bir zamanda çiçek açacak inşallah. Allah izin verirse. Çiçeklerimizi bu şekilde güzel bakmamızın sebebi tabii ki hepsi doğal olarak doğal besinlerin sayesinde. Çiçeklerimizin yaprakları, yeşil yapraklı çiçeklerimizin renginde tutmamız için en çok hangi vitaminler vermemiz gerekiyor? Sarı yapraklı çiçeklerimizin renginde tutmamız için hangi vitaminler vermemiz gerekiyor? Hepsini detaylı bir şekilde paylaşacağım. Lastik çiçeğim de aynı şekilde çok güzel, sağlıklı, rengi koyu, güzel gelişim gösteriyor. Bakın bu şekilde sarı yapraklı sardunyamız var. Pardon, yaprağı güzelimiz var. Rengin bu şekilde sarı doğal olarak tutmamız için doğru şekilde bakmamız gerekiyor ve hangi kürlerden sık sık vermemiz gerekiyor. Bugün de ben sizlere aslında her birimizin bildiği bir şey, her birimizin evimizde bulunan bir şey. Kuru fasulyenin suyunla çiçeklerimi sulayacağım. Akşamdan ıslattığım kuru fasulyenin suyu var arkadaşlar. Ben dökmedim. Bu şekilde bir kabın içinde tutuyorum. Bir gece bekletip ertesi günü çiçeklerimi suluyorum. Çiçekler için çok faydalı bir kürdü. Çünkü kuru fasulyenin içinde bol miktarda azot vitamini var. Azot vitamini de çiçeklerin yapraklarının renginde tutan vitamini arkadaşlar. Sarı yapraklı sardunyamızın güzel üstünde rengini tutmak istiyorsa azot vitamininden vermemiz gerekiyor. Bakın bu şekilde rengi güzel, açık ve parlak olması için azot vitaminlerden sulamamız gerekiyor. En az ayda iki kere veya ayda bir kere vermemiz gerekiyor. Çiçeklerim ne kadar güzel, sağlıklı, koyu yeşil olduğunu da görebiliyorsunuz. Renkleri üstünde. Çok güzel gelişim gösteriyorlar arkadaşlar. Azot vitamini bir de yağmurda var arkadaşlar. Yağmur yağdığı zaman yağmur suyu da toplayıp çiçeklerinize sulayarsınızsa çok güzel, sağlıklı bir çiçekleriniz olacaktı. Ben bu şekilde bakım yapıyorum. Her hafta da sizlerden çiçeklerimin son hallerini paylaşıyorum. Ve günü günden ne kadar güzelleştiğini sizler de şahit oluyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar güzel geliştiklerini. Yaptığım kürlerle, yaptığım besinlerle, yaptığım ilaçlarla hepsi bu şekilde çok sağlıklı büyüyorlar. Çok güzel gelişim gösteriyorlar.
Burada da her çeşit çiçek koydum önüme. Ceylan gözlü de koydum. Çünkü bu kuru fasulyenin suyunu her çeşit çiçeği veriyorum ben. Barış çiçeğine, yaprağı güzeline, sardunya, her çeşit çiçeklere veriyorum arkadaşlar. Menekşe, orkide hepsine. Güzel tomurcuk çıkarıp çiçek açmasının sebebi hepsi doğal besinlerin sayesinde, sağlıklı büyümesi hepsi doğal besinlerin sayesinde arkadaşlar. Ben hep sizlerle sık sık paylaşıyorum. Verdiğim besinleri, hangi besinler veriyorum. Çiçeklerin çiçek açması için fosforlu besinler vermeniz gerekiyor. Patatesden yapabilirsiniz, soğan kabuğundan yapabilirsiniz. Potasyum besini yumurta kabuğundan alabilirsiniz. Pardon, kalsiyumu yumurta kabuğundan alabilirsiniz. Potasyumu meyve kabuğundan alabilirsiniz. Muz kabuğundan alabilirsiniz. C vitamini, B C vitaminini mandalina kabuğundan, portakal kabuğundan alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bakım çiçeklerimizi çok güzel, sağlıklı büyütüyor, sağlıklı yetiştiriyor. Suyumuzun rengi kırmızı arkadaşlar. Bunu da sizlere özellikle koydum. Bakın bu şekilde kırmızı fasulye suyu. Çünkü diğer videomun altına yazmıştılar. Buna biçim fasulye suyu, bu renkli fasulye olur, olur mu diye. Ben de bu şekilde fasulye de aldım ki ben şu an Kazakistan'da oturuyorum. En popüler burada kırmızı fasulye satılıyor. Fasulyenin her çeşitleri var arkadaşlar. Beyazı var, pembesi var, kırmızısı var. Beyaz, pembeli karışık renklisi var. Her çeşit fasulye var. Yani bir kırmızı renk, beyaz renk yok ki, her çeşit fasulye var. Burada da sadece kırmızı daha çok satışta olduğu için biz de hep kırmızı kullanıyoruz. O yüzden kırmızı fasulyenin suyu da rengi de doğal olarak kırmızı oluyor. Çiçeklerimize fark etmez. Aynı şekilde hepsinde azot vitamini var. Azot vitamini çiçeklerin köklerine çok güç veriyor arkadaşlar. Azot vitamini yapraklarını güzelleştiriyor. Azot vitamini yeni tomurcukların açmasına yardımcı oluyor ve sürekli çiçekler sağlıklı büyümesine yardımcı oluyor. Yağmur suyundan fasulye suyunu aynı şekilde kullanırsınızsa, yani denk geldiğinizde hangisi olur olsun verirsinizse bakın bu şekilde çok güzel sağlıklı çiçekleriniz olabiliyor. Ben hep sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Çiçeklerim ne kadar büyüdüğüne şahit oldunuz. Her hafta sizlerle paylaştım. Yeni videolar paylaşıyorum. Çiçekler en çok iyotlu besinleri çok seviyorlar arkadaşlar. En azı ayda bir kere iyotlu besinlerle besleyersek çiçeklerimizi çok güzel sağlıklı çiçeklerimiz olabiliyor. bir litre suyun içine iki damla tentürdü iyot döküp iyice karıştırdıktan sonra çiçeklerimize bir çay bardağının ölçüsünde verebiliyoruz. Bu şekilde kuru fasulyenin suyunu dökmüyoruz, çiçeklerimize veriyoruz. Pirinç suyunu dökmüyoruz, mercimek suyunu dökmüyoruz arkadaşlar. Hepsini çiçeklerime veriyorum ben. Çok güzel görmüş olduğunuz gibi sağlıklı çiçeklerim var.
Daha sonra yumurta kabuğundan kalsiyum vitaminini alırım. Muz kabuğundan potasyum vitaminini alırım. Patatesten bir orta boy patatesin ya, yarısını rendeleyip bir litre suya bir kaşık koyup suyunu süzüp çiçeklerime veriyorum. Patatesten fosfor vitaminini alıyorum. Vitaminler meyvelerden alıyorum. C B vitaminini. Hepsini bu şekilde yapıp çiçeklerimi suluyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çiçeklerim çok sağlıklı, çok güzel. Çok güzel de gelişim gösteriyorlar. Yaprakları çok güzel, sağlıklı, rengi üstünde. Bazı hanımlarımız, güzel takipçilerimiz yazıyorlar yorum olarak. Bu şekilde biz kürler verdiğimizde çiçeklerimizde sinekler oluyor, böcekler oluyor. Ben ayda bir kere çiçeklerimi toprağına toz karabiber seperim ve benim çiçeklerimde hiçbir şekilde to sinekler olmuyor arkadaşlar biberin sayesinde. Sizler de bu şekilde bir bakım yapabilirsiniz. Ben videolarda da paylaşmıştım sineklere karşı, böceklere karşı ne, neler yapabiliriz. Bu şekilde sağlıklı çiçeklerimizin olması için doğal besinlerle yapıp çiçeklerimizi sulayabiliriz. Elimden geldiği kadar sizlere destek olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizlere faydalı bilgiler vermişimdir. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Yeni bilgilerle, yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Videomu beğendiysenizse beğeni bırakarsınızsa beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.